Fakir bir işçi, bir gün işinden çıkartılır. Bunun üzerine başka da hiçbir gelir kaynağı olmadığı için, çoluk çocuğu arka arkaya üç gün aç ve susuz kalır. Adam iş bulmak üzere nereye başvurduysa işimiz yok cevabı ile kapılar yüzüne kapanmaktadır. Üst üste üç gün midelerine hiçbir gıda girmeyen yavruların dinmeyen ağlayışları, annenin yüreğini parçalayacak dereceye gelir çaresizlikler içinde durumu kocasına açar, ''Bey, görmüyor musun, açlıktan yavrularımızın yüzleri sarardı ve bağırsakları eridi. Hadi biz neyse dayanırız, ama onlar bu kadarına tahammül edemezler, bu sefaletimizin sonu ne olacak, bir şey düşünmüyor musun?'' dedi. Adam düşünceden önce eğilmiş başını eşinin yüzüne doğru kaldırarak ona der ki, ''Karıcığım, günlerdir başvurmadığım kapı kalmadı. Yasaya göre en düşük ücret karşılığında iş aradım, tek bir kerecik olsun karnınızı doyurabileyim diye olmadı. Kimse bana iş vermiyor. Yavrularımın açlıktan erimeye yüz tutan ciğerleri benim de yüreğimi parçalıyor. Ama anlıyor ve görüyorsun ki, elimden bir şey gelmiyor. Bu sözler üzerine kadın kocasına der ki, öyleyse, şu benim gelinlik günlerinden kalma başörtümü götürsat, ne kadar tutuyorsa bir şeyler al getir de hele bir kereline şu yavrucağızların karnını doyuralım. Sonrasına kulların rızkını veren cömert Allah kerimdir. Elbette bize hayırlı kapı açar. Adam utançtan yüzü kızararak ve düştüğü acıklı çaresizliğin ıstırabını ruhunun derinliklerinde duyarak karısının gelinlik çeyiz sandığından çıkarıp getirdiği hiç kullanılmamış başörtüsünü alır ve satmaya yollanır başörtüyü o zamanın parasıyla ancak iki dirheme satabilir. Aldığı para ile yiyecek bir şeyler satın almaya giderken yolun üstünde bir dilenciye rastlar, adam gelip geçenlere şu sözlerle yalvarmaktadır. Allah rızası ve peygamber aşkı için boş geçmeyiniz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak karşılığında bana yardım etmek isteyen yok mu? Dünyada hiçbir şeyi olmayan kelimenin tam manasıyla muhtaç bir kimseyim. Adam dilenciye sokulur, karısının gelinlik başörtüsünü satarak aldığı ve günlerdir açlıkla boğuşan yavrularının bir öğünlük yiyeceğini ödeyeceği iki dirhemi, olduğu gibi cebinden çıkarır zavallı dilenciye verir. Şimdi eli boş eve dönmekten gerçekten utanmaktadır, çemberin parası ne oldu diye sorduğu zaman karısına ne cevap verecek? Kadıncağıza nasıl çemberine iki dirhem verdiler, onu da ilk rastladığım dilenciye verdim, adamın yalvarmalarına dayanamadım diyebilecekti. Bu düşünceler içerisinde camiye varıp akşam namazını kıldıktan sonra, çöken akşam karanlığı ile birlikte ve bomboş ellerle yine evine döndü. Karısı ve çocukları sabırsız bakışlarla bir şeyler getirecek diye yolunu gözlüyorlardı. Geçte kalınca her halde iyi bir şeyler getirecek diye sevinmişlerdi. Adam ümitsiz bir halde ve hep önüne bakarak kapıdan içeri girince kadın şaşakalır ve o akşamda aç kaldıklarını anlar. Yavrular da boşa giden ümitlerinin arkasından, kim bilir kaçıncı kere hep bir ağızdan artık açlıktan kısılmaya yüz tutmuş zayıf bir sesle ağlamaya başlarlar. Kadın hem kızgın ve hem de şaşkın bir ifade ile kocasına, başörtüsünü ne yaptığını sorar. Adam her şeyi olduğu gibi anlatarak başörtüyü sattıktan sonra yiyecek bir şeyler almaya giderken, yolda rastladığı dilenciye elindeki iki dirhemi verdiğini karısına söyleyiverir kadın işin iç yüzünü öğrenince üstün bir sabır ifadesi takınarak kocasına şöyle der. Başörtünün parasını madem ki Allah yolunda verdin, oğlu ve zengindir, gösterdiğin cömertliğin karşılığında bize dilediği anda karşılığını vermek gücüne fazlasıyla sahiptir. Sen yine en iyisini yaptın, bakalım önümüze hangi kapı açılacaktır. Sabahleyin kadın, kocasına bu defa yine baba evinden getirdiği bir duvar saatini verir, şimdi de bunu satmaya götür, ve karşılığında eline geçen parayla eve yiyecek bir şeyler getirder. Ertesi gün adam çarşının her tarafını gezerek saati satmaya çalışır. Fakat hiçbir müşteri bulamaz. Yorgun argın ve yine eli boş gideceği için üzgün bir halde eve dönerken bir balık satıcısına rastlar. Adam avazının çıktığı kadar yüksek bir sesle balık, balık var, balık diye bağırıyor. Fakat elinde son olarak kalan iki balığa müşteri bulamıyordu adam, balıkçıya sokulur ve ona der ki, şu saat benim işime, o balıklar da senin işine yaramaz, öyleyse sen bana elinde kalan iki balığı ver, ben de sana karşılık olarak şu saati vereyim. Müşteri ayartmak için sabahtan beri, bağıra bağıra sesi kısılan balıkçı, adamın teklifini kabul eder, balıkları verir, karşılığında saati alarak oradan uzaklaşır günlerden beri ilk defa eve yiyecek bir şey götürebileceği için ölçüsüz derecede sevinen adam, balıkları kapar kapmaz hızla evinin yolunu tutar. Babalarının yiyecek bir şey getirdiğini gören çocuklar neşe ile birbirlerine sarılırlar. Kadın balıkların içini temizlemek üzere mutfağa girer. Az sonra gördüklerinin karşısında şaşkına dönerek kocasını çağırır. Balıklardan birinin karnından bağırsak yerine parlak ve iri bir inci çıkmıştır. Adam inciyi alır, bir kuyumcuya koşar. Kuyumcu incinin benzersiz değerde bir mücevher olduğunu, kendilerine sattığı takdirde karşılığında 14 bin dirhem ödemeye hazır olduğunu söyler. Adam artık anlar ki kötü talihi değişmiştir. Çektiği ağır sıkıntılar artık son bulmuş, Allah ona nimet kapılarını açmıştır. İnciyi satarak kuyumcudan uça uça evine yönelir. Olup bitenleri karısına anlatınca bütün ev neşeye gömülür, ve hepsi bir ağızdan kederlerini gideren Allah'a ölçüsüz şükürler ederler. Tam bu sırada kapıya gelen bir dilencinin sesi duyulur. Adam dua ve yalvarmalar içinde içeriye şöyle seslenir. Ey hane halkı, esirgeyici Allah'ın size bağışladığından bana da verin. Adam hemen kapıya çıkar dilenciye der ki, tam şu anda ulu Allah hiç beklemediğimiz bir şekilde ve içinde günlerce kıvrandığımız bir açlığın sonunda 14 bin dirhem bağışlamıştır madem ki sen Allah rızası için Allah'ın bağış ettiğinden pay istiyorsun dur bekle, bu paranın yarısını sana getireyim. Kalan yarısı da bizim olsun. Kendisine ilk ağızda 7 bindir dirhem kazandıran bu taksime fazlasıyla memnun görünerek razı olan dilenciye, paranın yarısını getirmeye giden ev sahibi kapıya dönünce dilencinin orada olmadığını görür. Sağı solu iyice araştırdıktan sonra her nedense adamın çekip gittiğini anlar. Ev sahibi bütün keder ve sıkıntılardan sıyrılmış bir rahatlık içinde yatağına uzanınca rüyasında kapıdan kaybolan akşamki dilenciyi görür. Ona neden parayı beklemeyerek kaybolduğunu sorunca şu cevabı alır: "Ben herhangi bir dilenci değildim, Allah'ın meleklerinden biriydim. Hayırseverliğini ve Allah rızasına bağlılık dereceni ölçmek üzere insan kıyafetine girerek o anda kapına geldim. Beni bizzat Ulu Allah seni son bir defa daha deneyerek dereceni yükseltmek için evine gönderdi. Geçen akşam karının başörtüsüne karşılık eline geçen iki dirhemci, çocuklarına yiyecek almaya giderken verdiğin dilenci de yine bendim. Gönül rahatlığı ile o iki dirhemi, Allah rızasını kazanayım diye bana verince, bu Allah sana o inciyi bağışladı. Bu akşamki ölçüsüz cömertliğinin karşılığında da, öbür dünyanın eşsiz zenginlikteki cennet nimetlerine kavuşacaksın.